Ben bu soruya cevap vereceğim, bir şartla vereceğim. Temel Karamollaoğlu'yla Tayyip Erdoğan geçmişte aynı partide birlikte bulundular. Ben Temel Karamollaoğlu'yla aynı partide bulunmadım. Bu soruyu Erdoğan'a sorabilir misin? Bu soruyu Erdoğan'a sor, ondan sonra gel bana sor.
Sayın Nebati diyor ki, enflasyonu yüreğimizle halledeceğiz. Dövizi gözleriyle açıklıyordu. Şimdi yüreğiyle açıklıyor. İlla bir organla açıklayacak ya, anatomi dersi sanki.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!
Tek parti döneminde 75 kişilik sınıflarda okudum diyor. Tek parti dönemi 1950'de bitti. Erdoğan 54 doğumlu. Yani doğmadan 4 sene önce ilkokula gitmiş.
49 yanlış, 50 yanlış, 51 yanlış, 52 yanlış, 53 yanlış, 54 yanlış, 55 yanlış, 56 yanlış, 57 yanlış.
Burada bir cam var, cam, prompter. Bir cam da burada var, bir cam da burada var. Siz oradan, o taraftan seyirci görmez onu. O camdan yazılar akar, o yazıları okur. Sen de ezbere konuşuyor zannedersin. Şimdi yolda gelirken afişlerini gördüm. Vakit Türkiye vakti yazmış. Ona bir sloganı buldum. Erdoğan'a bir slogan buldum. Vakit jübile vakti. Bekir Bozdağ en büyük FETÖ'cü.
Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Erdoğan'ın 16 mitinginin 16'sını da hepsini baştan sona vermişsiniz. Baştan sona. Hiç kesintisiz. Benim 77 mitingimden bir tanesini baştan sona vermemişsiniz. Hiç bir tanesini. Bir tane verseydiniz baş üstüne diyecek. Mesela sizin tutumunuz nasıl olacak?
Camdan konuşanlar bu sorunu çözemez. Candan konuşanlar bu sorunu çözer.